Bursa'da eski nişanlılar sokak ortasında karşılaştı. 36 yaşındaki adam aniden tabancasına davranıp genç kadını bacağından yaraladı. Hemen hastaneye kaldırılan kadının durumu iyi. Polis ise saldırganın peşinde.
Eski nişanlısını ilkokulun önünde tabancayla vurdu. Yaralı kadının yardımına veliler koştu. Bursa'da eski nişanlılar sokakta karşılaşınca iddiaya göre tartışmaya başladılar. Sonrasında her şey o kadar kısa sürede oldu ki 36 yaşındaki adam tabancasıyla genç kadının bacağına yakın mesafeden ateş açtı. Acı içinde kıvranan 29 yaşındaki kadının yardımına yakındaki okulun velileri koştu. İlk müdahaleyi de onlar yaptı.
İşte geldiler kaç saat sonra.
Hastaneye kaldırılan genç kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Saldırgan eski nişanlıysa her yerde aranıyor.